AK Parti Belediye Başkanları istişare toplantısı gerçekleştirildi. Toplantının başında konuşan Cumhurbaşkanı Recep Tayyip Erdoğan, trafik kazası geçiren Ordu Büyükşehir Belediye Başkanı Mehmet Hilmi Güler'in sağlık durumunun iyi olduğunu belirtirken geçmiş olsun dileklerini iletti.
Ordu Büyükşehir Belediye Başkanı Mehmet Hilmi Güler, Cumhurbaşkanı Recep Tayyip Erdoğan başkanlığında düzenlenen belediye başkanları toplantısına katılmak üzere Ankara'ya giderken trafik kazası geçirmiş, kazayı hafif yaralı olarak atlatmıştı. Güler'in tedavisi Ankara'da devam ederken istişare toplantısı bugün gerçekleştirildi. Cumhurbaşkanı Recep Tayyip Erdoğan konuşmasının başındaysa koronavirüs nedeniyle yaşamını yitiren Çumra Belediye Başkanı'na rahmet dilerken Başkan Mehmet Hilmi Güler'e de geçmiş olsun dileklerini iletti.
Bu arada tüm Çumra halkına da başsağlığı dileklerimi özellikle ifade etmek istiyorum. Tüm meclis üyelerimize sabırlar diliyorum. Toplantımıza gelirken trafik kazası geçiren Ordu Büyükşehir Belediye Başkanımız Hilmi Güler Bey'e de geçmiş olsun dileklerimi özellikle ifade etmek istiyorum. Bu sabah ameliyatını geçirdi. Başarılı bir ameliyat. İnşallah şöyle bir bir haftalık istirahatten sonra o da tekrar mesaisine inşallah başlayacaktır.
Erdoğan programda başkanların yapması gerekenleri anlatırken parti olarak seçimlere kadar her yıl yeni bir milyon üye hedefi koydu.